Evet, bu haftanın son videosu arkadaşlar. Çok partili hayata geçiş denemeleri. Bunu en sona bıraktım çünkü bazı kitaplarda mesela bizim 23.'den sonra 24. föyümüzde yer alıyor bu konu. Biz 22. föyü az önce bitirmiştik. O yüzden ben de farklı bir video ile çekmek istedim kafanız karışmasın diye. Şimdi gençler, çok partili hayat. Siz Cumhuriyet sonrası kabine sistemine geçtiniz. Kabine sistemi parti sistemi demek. Ve aynı zamanda bir millette, yani bu toplumda birçok rengi seven insan var. Bunların her birinin temsil edilmesi gerekiyor. Unutmayın, çoğunluk ve çoğulculuk ilkeleri Cumhuriyet'in. Nedir abicim çoğunluk? Toplumun çoğunlukta olanların isteğinin yerine getirilmesi. En çok partiyi alan partinin hükümeti kurması gibi. Abicim çoğulculuk da toplumda en küçük birimin bile meclise temsil edilmesi. Bunun için ne lazım? Tabii ki o fikri temsil eden bir parti lazım. Ancak Mustafa Kemal de bunu düşünmüş olacak ki çok partili hayata geçmesi ilk partiyi biliyorsunuz kendisi kuracak. Çünkü bir an önce demokratik yapılanmaya geçmemiz gerekiyor. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birçok grup vardı aslına bakarsanız ama partileri yoktu. İşte Tenasüp grubumuz var, İstiklal grubumuz var, Halk Zümresi var, Islahat grubumuz var, yine Müdafaa Hukuk grubumuz var ki Mustafa Kemal'in grubu zaten. Arkadaşlar bu grupların her birinin partiye dönüşmesi gerekiyor değil mi? Arkadaşlar şimdi bakalım Mustafa Kemal ilk partiyi önce kendisi kuracak. Ancak gelin görün ki hem Cumhurbaşkanı hem hükümet başkanı olamayacağına göre partinin başkanlığı İsmet İnönü getirilecek. Bu parti arkadaşlar devletçi bir parti. Yani yatırımı kim yapsın diyor? Devlet yapsın diyor. Arkadaşlar bu parti inkılapçı bir parti, bu parti laik bir parti. Arkadaşlar bu parti cumhuriyetçi bir parti. Bir iktidar partisi ve ilk kurulan parti. Ama arkadaşlar gelin görün ki bir partiyle de olmuyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Fırkası yani partisi 1923'te kurulacak. Yavrum 1950 seçimlerine kadar devleti yönetecek. Kaç yıllık bir süreç? 23-50. 27 yıllık bir süreç. Tek parti dönemi. Ve biz çok partili hayata ilk defa 1945'te geçmiş bir devletiz. İlk defa 1946'da oy kullanmış bir devletiz. Öyle demokrasiyi sağlamak sandığınız kadar kolay değil. Nedir abicim demokrasi sadece halkın yönetime atılması mıdır? Toplumda haklar vereceksin, eşitliği sağlayacaksın, özgürlüğü sağlayacaksın. Demokrasi ancak böyle tesis edilir. Keza bir muhalefet parti lazımdı. Yani bir hükümeti denetlemek için, hükümete bir muhalefet oluşturmak için bir parti lazımdı. Tam o sırada arkadaşlar 1924'te TCF kuruldu. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Bu partinin şifresi karar. Neymiş şifre? Karar. Sayıyorum. Kazım Karabekir. Arkadaşlar Ali Fuat Cebesoy.
Refet Bele, Adnan Adıvar ve son olarak Rauf Orbay. Bakın karar şifresi baş harfleri. Arkadaşlar bu beşli isim halifeliğin kaldırılması sonrasında bir parti kuracaklar. Bu parti yine cumhuriyetçi ama laik değil, muhafazakar. O yüzden arkadaşlar bu parti bizim için önem arz ediyor ve aynı zamanda politikada liberal. Bakın kimin yatırım yapması gerektiğini düşünüyor. Halkın yatırım yapması gerektiğini düşünüyor. Doğal olarak arkadaşlar bu parti Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan birazcık farklılık gösteriyor diyebilirsiniz. Parti kuruldu, biz çok sevindik. İşte sonuçta çok partilerde geçtiğimizi sandık ama tam o sırada arkadaşlar Diyarbakır'da Şeyh Said adında biri inkılap, laiklik ve sevgili rejime karşı ayaklandı. Din elden gidiyor, eyvahlar olsun, inkılaplar bizim dinimizi yok ediyor diyerek halk etrafını arkadaşlar inkılap istemeyenleri topladı. İnkılap istemeyenler de bunu fırsat bildiler. Hemen Şeyh Said'e destek vermeye başladılar. İsyan arkadaşlar Diyarbakır'da yani Doğu Anadolu bölgesinde feci büyüdü. Baktık ki bastıramıyoruz arkadaşlar. Biz de isyanı bastırmak için takriri sükun kanunu ilan edeceğiz. Bakın ne ilan ediyoruz? Sükunet, yani huzuru sağlamak için Şeyh Said isyanı bastırmak için bu kanunu ilan edeceğiz. Ancak isyanı bastırdık ama bir sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntı şu. Şeyh Said isyanı bastırıldıktan sonra arkadaşlar maalesef ki isyandan TCF sorumlu tutulacak. Onun desteklediği söylenecek çünkü muhafazakar bir parti. Bu yüzden arkadaşlar TCF Şeyh Said isyanı sebebiyle kapatılacak. Çok partiye de geçebildik mi? No it isn't. Sevgili arkadaşlar aynı zamanda bu da yetmiyor. İç politikada çok partili hayata geçemedik. Dış politikada çok kötü. Biz Şeyh Said isyanıyla uğraşalım derken ordu İngiltere Musul'a girdi. Arkadaşlar Musul'u bombaladı. Biz müdahale edemediğimiz için Musul'u kaybettik. Doğal olarak Şeyh Said isyanı bir tane adam sana hem iç politikada hem dış politikada zarar veriyor. İç politikada TCF'yi kapattırıyor. Dış politikada Musul'u kaybettiriyor. Diyelim. Sevgili arkadaşlar Şeyh Said isyanından sonra bu parti kapatılacak ve arkadaşlar akabinde çok partili hayata geçirmek adına Fethi Okyar, bakınız Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuracak. Şimdi bu parti ayrıca 1930'lu yıllarda kurulacak. Mustafa Kemal o dönem 1929 ekonomik bunalım olduğu için liberal bir parti istiyor. Yani halkın yatırım yapmasını istiyor. Bunun zaten lideri de Ali Fuat, özür dilerim, Fethi Okyar olacak. Fethi Okyar hemen liberal bir parti kuracak arkadaşlar. Bu parti kurulması çok partili hayata geçtiğimizi düşündürebilir size ama maalesef bu da başarısız. Çünkü tam o sırada arkadaşlar bu sefer de Menemen olayı çıkacak. Evet. Diğer ismi Kubilay olayı. Bu da arkadaşlar İzmir'de Derviş Mehmet diye bir kişi. Yine Şeyh Said gibi o da inkılaplara, rejime ve laikliğe karşı ayaklandı. Din elden gidiyor eyvahlar olsun diyerek, dini bahane göstererek arkadaşlar ne yaptı? İsyan etti. Fethi Okyar baktı ki şimdi kendi partisinde de inkılap istemeyenler var, sızmışlar içeriye. Dedi ki ben kendi partimi kendim kapatayım dedi. Ve arkadaşlar maalesef ki Menemen olayı SCF'nin de kapatılmasına sebep oldu. Yani çok partilerde geçebildik mi? 1945'e kadar hayır. 1945'te Nuri Demirağ Milli Kalkınma Partisi'ni kuracak arkadaşlar. 1946'da Takriri Sükun kanundan sonra işte isyanlar bastırılacak vesaire. 1946'da Dörtlü Takrir Demokrat Parti'yi kuracak. Fevzi Çakmak Millet Partisi'ni kuracak. Ve arkadaşlar 1946'da ilk defa oy kullanacak halk. Yani Cumhuriyet'in ilanı nerede? Oy kullandığınız tarih nerede? Doğal olarak sevgili arkadaşlar 1946 seçimlerinde de açık oy, kapalı sayım yapılacak. Açık oy herkesin gözü önünde. Bu demokratik değil tabii ki. Ancak bu 1950 seçimlerine değiştirilecek ve Demokrat Parti ilk defa iktidara gelerek tek parti dönemini bitirecek. Arkadaşlar toplum hala inkılapları özümseyememiş değil mi? Hala çok partili hayatı istemiyor. Çünkü Şeyh Said İsyan Menemen olayı çıktığına göre bunu gösteriyor. Hatta arkadaşlar inkılap ve rejim istemeyenler o kadar ileriye gittiler ki inkılapları yapan Mustafa Kemal'i bile öldürmek istediler. Şöyle ki biliyorsun İzmir suikastı arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na bir kasıtta bulundular ve Mustafa Kemal bu suikast arkadaşlar ifşa olduğuna dedi ki benim dedi naciz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak dedi Türkiye Cumhuriyeti ve inkılapları ilelebet yaşayacaktır dedi. Arkadaşlar çok partili hayata geçmemiz biraz süreç gerektirdi tabii ki ama sonunda geçtik çok şükür, başardık ve parti sayısını her geçen gün artırdık. Çok sesliliği artırdık diyelim. Ve bu videomuza da son verelim. Çok partili hayatla ilgili konularımız da bu şekilde organize oluyor sevgili arkadaşlar. Sağlıklı günler dileriz.